AK Parti Elazığ Milletvekili adayı Tahir Öztürk, seçim çalışmaları kapsamında şehir genelinde gerçekleştirdiği esnaf, köy, STK ve ilçe ziyaretlerinde AK Parti'nin seçim vaatlerini halka anlatarak bu projelerin hayata geçirilmesi için vatandaştan destek istiyor. Ziyaretlerde değerlendirmelerde bulunan Milletvekili adayı Tahir Öztürk, AK Parti olarak bugüne kadar tarıma ve hayvancılığa büyük ve önemli destek verdiklerini ifade ederek, çiftçimizi tüm alanlarda destekleyerek daha iyi ve kaliteli üretim yapmaları noktasında teşvik ettiklerini belirterek şunları söyledi. Geçmiş dönemde traktör ve makine ekipmanları açısından büyük desteklerimiz oldu.
Biz inanıyoruz AK Parti giderek Elazığ'da, ülkede çok büyük hizmetler yapacak.
Tarım ve hayvancılıkta önemli bir aşamalar kaydedildi. Bu seçim beyannamemizde yine tarım öncelikleri arasında yer aldı.
Bizim hedefimiz Elazığ'da çalışmalarımız vesilesiyle inşallah Elazığ 4-0.
İnşallah 1 Kasım'da halkımızın desteğiyle tek başına iktidarımızda bu vaatler hükümet programına dönüşerek bir bir hayata geçecek.
Ülkemize iktidar partisi olmak. Dolayısıyla Elazığ güçlü gidersek biz Elazığ'da çok güzel hayırlı hizmetler yapacağız.
Çiftçilere yönelik büyük destekler sunulacağını ifade eden Öztürk, genç çiftçilerimize proje karşılığı 30.000 TL karşılıksız destek verileceğini, yem ve gübrede %18 olan KDV'nin tamamen kaldırılacağını, işletme büyüklüğü 5 dekar altındaki meyve, sebze, süs bitkisi, ıtri tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği yapan çiftçilere destekleme ödemesi yapılacağını belirten Öztürk, çiftçilerimize seralarının modernizasyonu için faizsiz kredi verileceğini söyledi.
Ben vatandaşın sıcak ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben bunu da görüyorum. Ki bizi de seviyorlar. Bize de çok destekleri var. O konuda ben Elazığ halkına, esnafına çok teşekkür ediyorum. Biz buradaki amacımız arkadaşlarımızla beraber, teşkilatlarımızla beraber, sivil toplum örgütleri de, esnafı da dikkate alarak onların projelerini, onların düşüncelerini değerlendirerek.
AK Parti 2. sıra milletvekili adayı Metin Bulut da Baskil ilçesini ziyaret etti. Baskil ilçesinde partisinin ilçe teşkilatı, ilçe esnafı ile bir araya geldi. Değerlendirmelerde bulunan Metin Bulut, 1 Kasım seçimlerine milli seferberlik anlayışı doğrultusunda bakılması gerektiğini söyledi.
Tek başımıza iktidar olmamamıza rağmen hükümetimiz halen güçlü, halen çok daha dirayetli ve bu konuda vatandaşının mağduriyetini kendi mağduriyeti kabul eden bir hükümetimiz var. İşte sadece son dönemde bakın bu bölgeye verilen hibe. Sadece hibe. O TKDK'yı falan saymıyorum ha. Yani devletin verdiği, burada vatandaşın zararını ödediği 14 trilyon. 10 trilyon Kayısı'dan aldık. 4 trilyon işte feribot kazasından aldık. O bu bölgede yapılacak işte kırsal kalkınmadan olan destekleri de saymıyorum. Yani hiç yok dediğimiz, belki görmediğimiz şey bile aslında bu kadar fazla. Biz Baskil'i seviyoruz. Baskil de bizi seviyor. O konuda ben şunu söyledim. Yola çıktığımda da söyledim. Eğer Baskil'e dedim ki siz beni Baskil milletvekili kabul ederseniz bu benim açımdan büyük bir onur. Sizden gelen her talep benim açımdan öncelikli. Başkanım ne kadar iş söylemişse onun temel takipçilerinden bir tanesi ben olmuşum. Bu ucunda Baskil olduğu için. Ne söylemişse takibini yapmaya çalışmışım. Hani burada söylenmeyeceğini de biliyoruz ama çok uygun olmadığını da biliyoruz ortamın. Lakin biz bu konuda mağduruz. Nasıl dedi dedim ya mağduruz işte alamadık. Talimat verdi. Dedi ki hemen dedi ödensin. Tabii o talimatı verdi ama o yazana kadar ben o bütün hepsini aradım. Dedim ki başbakan talimatı var, alt birimlere çabuk bu evrakları hazırlayın. Milli seferberlik ilan edip Bunu öyle görmek lazım. Bu normal bir seçim falan değil. Seçim de değil. Milli seferberlik ilan edeceğiz. Bir oy bizim için çok kıymetli, çok anlamlı. İnşallah Baskil bu seçimde de yine şampiyonluğu kimseye kaptırmayacak ve Baskil şampiyonu olacak. Sandıklardan da çok ciddi oyla çıkacağız.
Bulut, Baskil ziyareti çerçevesinde daha sonra esnaflarla Yalındamlar, Kızıluşağı, Beşbölük, Yıldızlı köylerini ziyaret etti.
Kayısınız bal gibi zaten yani. Ne var yani.
AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze ve AK Parti Milletvekili adayı Ömer Serdar, Harput köyleri muhtarları ve köylülerle bir araya geldi. Pertek Feribot İskelesi'nde gerçekleşen buluşmaya AK Parti Merkez İlçe Başkanı Kadir Nozoğlu, İlçe ve Belediye Meclis Üyeleri, Yurtbaşı Belediye Başkanı Mustafa Ergin, Pertek Belediye Başkanı Recai Ural, Şavaklılar Derneği Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri ile Koyun Keçi Yetiştiricileri Derneği Başkan ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı.
Kişiler olarak görüyor ve çok önemsiyoruz. 7 Haziran'da bir iktidar maalesef gerek koalisyon gerekse tek başına iktidar. Milletimiz 7 Haziran'da ortaya çıkan bu tabloyu partilerin kuramadığı hükümeti inşallah 1 Kasım akşamı AK Parti güçlü bir parti olarak muhtarları seçilmiş insanlar olarak görüyoruz ve toplumla en fazla yüz yüze olan, halkla iç içe olan, gecesi gündüzünü mahallesindeki, köyündeki insanlarla geçiren kişiler olarak görüyor ve çok önemsiyoruz.
Buluşmada konuşan İl Başkanı Ramazan Gürgöze, vatandaşla sürekli iç içe olan muhtarları çok önemsediklerini ifade ederek 1 Kasım seçimlerine yönelik değerlendirmelerde bulundu.
7 Haziran'da bir iktidar maalesef çıkmadı. Gerek koalisyon gerekse tek başına iktidar. Milletimiz 7 Haziran'da ortaya çıkan bu tabloyu, partilerin kuramadığı hükümeti inşallah 1 Kasım akşamı AK Parti'yi güçlü bir şekilde tek başına iktidar yaparak sandıkta bu hükümeti kuracaktır.
AK Parti Elazığ Milletvekili 3. sırada Ömer Serdar da herkesin bu seçimleri çok iyi analiz ederek değerlendirmesi gerektiğinin altını çizdi.
Bu seçimi iyi değerlendirmek lazım. Bu seçimi millet iktidarı açısından iyi değerlendirmek lazım. Bölgede küresel aktörlerin oynamış olduğu oyunlar çerçevesinde iyi değerlendirmek lazım. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ayakta durması bu bölgede, bu coğrafyada olan mazlum milletlerin de umudu. Sayın Başbakanımızın açıklamış olduğu seçim beyannamesinde de gördüğünüz gibi biz hayatın bütün alanlarında, daha çocukluktan başlayarak emekliliğe kadar bütün alanlarda sosyal katmanların sorunlarını çözen ve onlara yardımcı olan uygulamalar getirdik. Çiftçi ve hayvancılıkla uğraşanlar için de özellikle yem ve gübrede KDV'nin kaldırılmasını seçim beyannamemizde gördünüz. Bunlar inşallah Hükümet programımızda da aynı şekilde yer alacak. Zaten hayvancılığa ilişkin teşvikler konusunda bu çalışmaları biliyorsunuz. Geçmişte de bu teşvikler vardı. Aynı şekilde bu teşvikler de devam edecek.
Elazığ Milletvekili adayı Ömer Serdar, İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Elazığ Şubesi'ni ziyaret ederek Vakıf Şube Başkanı Erdal Altunbaş'la bir araya geldi. Şube Başkanı Erdal Altunbaş, ülkenin içinde bulunduğu sıkıntılı süreçten seçimlerle birlikte kurtulacağına inandığını kaydetti.
Ülkemizin içerisinde bulunduğu bu mevcut durumdan bu seçimlerle inşallah hayırlısıyla, seçim sonuçlarıyla inşallah daha güzel, daha aydınlık günlerin olmasını diliyoruz. Kendilerine başarılar diliyoruz.
AK Parti Elazığ Milletvekili 3. sıra adayı Ömer Serdar da AK Parti olarak sosyal yardım kavramını sosyal hak kavramıyla özdeşleştirdiklerini anlattı.
Öncelikle arkadaşlarımızın Elazığ nezdinde ve Türkiye genelinde bundan da öte uluslararası düzeyde yapmış olduğu insani yardımlar ve mazluma ulaşma yönündeki gayretlerinden dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Bu coğrafyaya baktığımızda Balkanlardan Yemen'e, Kafkaslardan işte Orta Asya'ya kadar bir İslam coğrafyasında veya mazlum coğrafyada genel olarak kanayan bir yara var. Burada Türkiye bu güvenli limanın temelinde de 13 yıllık AK Parti hükümetinin olduğu bir realite. Biz AK Parti olarak özellikle sosyal yardım kavramını biraz devletin sosyal yönünü de dikkate alarak sosyal hak kavramıyla özdeşleştiren bir anlayıştayız. Burada güçlü kararlar alacak bir iktidara ihtiyaç var. O da geçmişteki uygulamalarıyla AK Parti'nin olduğu açıktır.
AK Parti Elazığ Milletvekili 4. sıra adayı Ejder Açıkkapı'da seçim çalışmalarını esnaf ziyareti ve badminton gençler milli takım oyuncularını ziyaret ederek sürdürdü.
İnşallah.
İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Allah hakkımızda hayırlısı neyse olsun.
Amin. Amin.
Ha, ben Diyarbakırlıyım ama istiyorum ki halkımıza, vatanımıza sahip çıkarsınız.
İnşallah. Hep beraber.
Biz onu demek istiyoruz abi.
Eyvallah.
Huzur önemli olan, her şeyden önce önemli olan huzur.
Eyvallah. Eyvallah.
İnan ki yarın bizim başımıza bir şey gelirse yemin ederim bak biz Suriye'ye sahip çıktık. Biz çıktık. Vallahi kimse bize sahip çıkmaz.
Ziyaretleri sonrasında değerlendirmelerde bulunan Ejder Açıkkapı, 1 Kasım seçimlerinin ülkenin kaderinin seçimi olduğunu vurgulayarak vatandaşın bu bilinçle tercihini yapacağını söyledi.
Gerçekten AK Parti'ye olan teveccüh her geçen gün biraz daha artmış durumda. Ve bizler inanıyoruz ki 1 Kasım'da Elazığ'da 4-0'ı yakalayacağız. Çünkü Hemşehrilerimizin hemen hemen tamamı bu seçimlerin bir kader seçimi olduğunun farkında ve bunu kendileri bizlere ifade ediyorlar. Türkiye'nin bu sıkıntılardan kurtulması için hemşehrilerimiz söz birliği etmişçesine hep birlikte bu seçimin çok farklı olduğunu ifade ediyorlar ve bu anlamda Türkiye'nin geleceği için, nesillerimiz için bu seçimlerde AK Parti'ye destek vereceklerini ifade ediyorlar. Destek veren bütün hemşehrilerimizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah şehrimiz ve ülkemiz için AK Parti'ye 1 Kasım'da vereceğimiz destekle bu sıkıntılı günlerden kurtulacağız ve ülkemiz ikinci bir kez AK Parti dönemiyle daha fazla bir gelişme imkanı bulacak. İlimizi başarıyla temsil eden milli takım sporcularımızı, badminton gençler milli takım sporcularımızı ziyaret ettik. İnşallah çok yakında Peru'da düzenlenecek olan Gençler Badminton Şampiyonası'na ilimizden iki kardeşimiz katılacak. Bir erkek, bir bayan. Ben kendilerine bu şampiyonada başarılar diliyorum. Elazığ'ımızı ve Türkiye'mizi en güzel şekilde temsil edeceklerine inanıyorum.